Herkese merhabalar. Ben Şahin Aybek. Son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programına daha hoş geldiniz. Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin en önemli konusunu yani eğitimi 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam ediyoruz. Susmadan, korkmadan, alışmadan büyük bir coşkuyla, heyecanla, umutla eğitimin güncel ve teorik sorunlarını ve çözüm önerilerini konunun uzmanlarıyla, bilimin ve aklın ışığında tüm yönleriyle, eğitimin felsefi, sosyal, tarihi, kültürel ve sanatsal yönleriyle konuşmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar konuşmaya devam edeceğiz? Atatürk'ün eğitim felsefesini, laik, demokratik, bilimsel, kamusal, karma ve çağdaş bir eğitimi hakim kılıncaya kadar konuşacağız. Aydınlanmanın, aklın, bilimin ışığı karanlığı yeninceye dek konuşacağız. Arkamızda yatağa aç giren hiçbir çocuk bırakmayıncaya kadar, arkamızda hiçbir eğitimsiz çocuk kalmayıncaya kadar Türkiye'nin eğitimini son ayların sadece Türkiye'nin değil, aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında derecesiz bir şekilde konuşmaya devam edeceğiz. İşte bugün bunun için yine önemli bir konuğum var. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Selda Polat. Sayın Polat, değerli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum, Şahin Hocam.
Nasılsınız? İyi misiniz? Ne güzel sizi görmek. Mutlu oldum ülkenin öbür ucundan. Böyle sizin gibi değerli bilim insanları olunca daha bir mutlu oluyorum.
Teşekkürler. Ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Ülkenin kuzeyinden sizi selamlıyorum.
<chuckles>
Çok güzel bir yerde görev yapıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tabii ki ülkemizin her tarafı güzel. Ayrıca sizi tebrik ederim. Evet, söylediğiniz programınızın misyonuna katılmamak mümkün değil. Son nefesimize kadar söylediğiniz değerlerle birlikte ilerlemek dileğimiz, en büyük dileğimiz.
Hep birlikte hocam. 25 yıldır ben de Türkiye hepimizin, eğitim hepimizin demeye, dedirtmeye çalışıyorum kendimce.
Evet.
Hocam zaman yönetimi adına vakit 25 dakika. Siz bulunduğunuz ülkenin kuzeyinden bakınca genel olarak Türkiye'deki eğitimin sorunlarını neler olarak görüyorsunuz Sayın Polat?
Evet. Tabii Türkiye çok büyük bir ülke. Dolayısıyla sorunları da büyük. <chuckles> Kuzeyinden de baksak, güneyinden de, batısından da, doğusundan da. Tabii bir yandan da sorunsuz olmak mümkün mü? Mümkün değil.
Hı hı.
Bu çok kapsamlı bir soru. Öğretmen yetiştirmeden tutun, öğrenci kalitesinden söz edebilirsiniz, eğitimin yapısal sorunlarından bahsedersiniz, merkeziyetçi yapı veya İçeriğinden, müfredattan söz edebilirsiniz vesaire vesaire ya da fizik şartlarından. Tabii ki çok boyutlu olunca sorunumuz çok. Olmaması da imkansız. Fakat son yıllarda bana kalırsa bunlar çok dile getiriliyor.
Hı hı.
Eğitimin temel olarak en önemli sorunlarını ya da öne neyi çekeriz? Hepsi aynı derecede önem arz ediyor.
Hı hı.
Neyi çekersiniz diye sorsanız okul terkini ben çekerim.
Hı hı.
Bir de beyin göçünü çekerim. Neden okul terki ve beyin göçü? Çünkü aslında eğitim bir hak. Eğitime erişimle ilgili ciddi bir sıkıntımız var bizim.
Hı hı.
Eğer eğitime erişim hakkı cephesinden ya da o bağlamda bakarsak öğrenciyi okula kaydedersiniz. Çocuk okula gider gelir ama sürdürebilirliği veya aldığı eğitimin niteliğiyle çok ilgilenmezsiniz. Ama öbür taraftan hak olarak bakıyorsanız ve bu bir insan hakkı ise o zaman eğitim hakkına erişim dediğimizde çocuğun okulda kalabilmesini, sürdürmesini, nitelikli eğitimi alabilmesini de dahil etmiş olursunuz.
Hı hı.
Bence bizim eğitim sistemimizde evet eğitime erişim var, tamamen halledilmedi. Ancak eğitim hakkının açısından baktığımızda da sürdürme noktasında sıkıntımız var diye düşünüyorum.
Peki Selda Hocam, sizin bu baktıklarınız, <coughs> örneğin genel bir fotoğraf çizdiniz. Pek çok başlık sayılabilir. Türkiye'nin eğitimiyle ilgili gerek güncel gerek teorik problem ama ben bu söylediklerinizden özellikle eğitime erişim ve okul terkleri konusunu önemsiyorum. Çünkü bu eğitimde fırsat eşitsizliğine de yol açan bir nokta ve bırakınız ülkenin dört bir yanını, ben Ankara'da, Çankaya'da yaşıyorum. Çankaya Ankara'nın en merkezi ilçelerinden biri olmasına rağmen yan yana iki okul arasında bile uçurumlar var. Bunu çok rahat görebiliyoruz. Bu eğitime erişim ve okul terkleri konusunu biraz açar mısınız?
O eşitsizlik aslında başlı başına bir
Hı hı.
konuşma konusu. Eğitimde fırsat eşitsizliği veya eşitliği dediğimizde neyi anlıyoruz? Çünkü fırsat, şans eşitliği.
Hı hı.
Birileri bu şansa sahip olmayacaksa eşitsizlik her zaman olacaktır. O bir masal. O ayrı bir belki konu.
Hı hı.
Ama okul terki dediğimizde Eurodis şöyle tanımlıyor. Diyor ki zorunlu eğitimi tamamlandığını düşünerek diyor ki okul terki dediğimizde lise eğitimini tamamlayamamış gençlerin okuldan ayrılması diye ifade ediyor.
Hı hı.
Zorunlu eğitimin tamamlandığını varsayarak. Önümde onunla ilgili bazı istatistikler var. Onun için de oraya bir referans olsun diye gideceğim.
Lütfen. Lütfen.
2021 raporu TÜİK'in çocuk raporuna göre 22 milyon 578 bin okula devam ediyor. Okul çağı nüfusunda olan çocuk var. Bu 0-17 yaş. Bunların %26.5'i ne yapıyor? Eğitime devam edebiliyor. Ya da eğitim alan genel nüfus içerisinde, pardon. Şimdi bu aynı yıl ilkokulda %93'ü okullaşma oranına baktığımızda bir çağ nüfusu var o yaş grubu içerisinde. Ne kadarı devam ediyor? Ortaokulda yine 89, orta öğretimde de yine %89. Orta öğretim deyince lise kademesinde daha anlaşılır olsun diye söyleyeyim.
Hı hı.
Şimdi 22 milyon öğrenci yaklaşık olarak bize bu verilen yüzdeler %90 ortalama olarak %90'a geliyor diyelim.
Hı hı.
22 milyonluk bir okula gitmesi gereken bir kesim var. Ama kabaca baktığımızda %10'u okul sisteminin dışında kalmış. Şimdi bu çocuklar nerede? Bu gençler nerede? Hedefimiz her öğretim kademesinde %100 okullaşmayı sağlamak. Ama bu çocukların nerede olduğuna ilişkin bir belirsizliğimiz söz konusu. Belki şöyle bir ek de verebilirim.
Lütfen, lütfen.
Bu sayının içerisinde aynı yıl okul dışında kalan öğrenci sayısının 360 bin olduğu söyleniyor. Okul dışında kalan.
Hı hı.
Bazıları çünkü devam ediyor, devamsızlık veya ayrılıyor veya hasta oluyor veya vefat gibi durumlar olabiliyor. Hadi onları çıktığımızda bize bir örnek versin diye 2020 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın denetim raporunda Şanlıurfa, yani eğitim denetçilerinin çıkardığı bir örnekten söz edeceğim size.
Hı hı.
Sadece Şanlıurfa'da 86.121 öğrencinin okuldan ayrıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi biz bunu Türkiye'ye genellediğimizde fotoğrafı aslında bir çıkarsamada bulunabiliriz ve fotoğrafı görebiliriz diye düşünüyorum. <clears throat> Yoksulluk nedeniyle birinci etken okuldan ayrılmada Urfa'da böyle ama o yoksulluk, evlilik, işte kızları okutmama ya da mevsimlik işçilik gibi nedenlerle ayrılmışlar.
Hı hı.
Aynı yıllarda 17 milyon öğrenci örgün eğitime devam ediyor gözüküyor. Bakın 22 milyonla nerede? 17 milyon öğrenci nerede?
Yaklaşık 5 milyon öğrenci kayıp aslında.
Evet, aslında bir nevi kayıp.
Ve bunlar çok eski, bunlar eski veriler aslında. Yani 2020-2021'de böyle bir de.
Evet, o çok yeni ve bir kısmı da tabii ki mesleki eğitim merkezlerine de devam ediyor.
Hı hı.
Hala orada öğrenci gözüküyor.
MESEM'leri.
Evet, eğitimle hemen şunu söyleyeyim aklıma gelmişken, eğitimle ilgili bir ciddi sıkıntılarımız var ama son yıllarda, bu yıl yapılan şu çalışmayı, geçmişte biliyorsunuz öğrenciler Açık öğretim lisesine kayıyordu orta öğretimde son sınıfa rahat hazırlanmak için sınavlara. Bunun önlenmiş olmasını çok olumlu buluyorum.
Hı hı.
Yani yapılmış olan bakanlığın en iyi çalışmalarından bir tanesi. Çocuğun örgün eğitim dışına çıkması sadece elinde diplomasının olmaması demek değil. Çünkü okulda tutabilmek çocuğu her ne kadar bir takım eleştirileri olsa da o farklı bir konu. Okulda tutabilmek bir kere toplumsal yarar açısından önemli. Gencin bulunduğu yerde, ortamda. Peki, bu kadar çok okul terki sadece bizde mi? Hayır, bizde değil. Avrupa'da da bu çok yaygın. Ancak Avrupa İstatistik Ofisi'nin verilerine göre Türkiye <laughs> bu konuda birinci. Daha ilerideyiz. Farklı ülkelerde de söz konusu. Peki,
Hocam bu kaç yılının verisi?
bu da 2018 diye biliyorum. 2018 diye biliyorum. Ya da şöyle diyelim.
2018 Avrupa'da okul terklerinde Türkiye 1. sırada.
Evet, evet. Yani ön sıralarda veya işte olduysa da değişkenlik olduysa da ön sıralardayız.
Yani
Tabii ki okul terkinde farklı değişkenlerden söz edebiliriz ki bu değişkenler bizde daha çok yoksulluk olarak çıkıyor.
Hı.
Sosyoekonomik faktörler ve araştırmalar da yine ben Eurodis'ın söylediği şekilde ifade edeyim. En çok tabii ki sosyoekonomik değişkenler, cinsiyet faktöründen de göç ya da etnik kökenden de çok daha ön sıralarda.
Hı hı.
Yani temel nedenimiz yoksulluk. Şimdi yoksulluk, evet, yani ekonomi çok belirleyici. Biz bunu biliyoruz. Yoksulluğun doğrudan etkisi okul terki.
Hı hı.
Ama bir de yoksulluğun dolaylı bir etkisi var. Neler? Yetersiz beslenme, kronik açlık.
Hı hı.
Bu neyi getir veya çocuğu bu neyi getirecek? Çocuğun başarısızlığını getirecek bir süre sonra. Yine dolaylı etkileri, psikolojik olarak şiddetin de belki aile içi şiddeti görmezlikten gelinmenin de yoksullukla birlikte arttığını söyleyebiliriz. Yani o sosyal tabakalaşma içerisinde daha alt sınıftan gelen gençler, çocuklar. Bu neyi artırıyor? Bu tabii ki bizim Okul terkimizi artırıyor.
Selda Hocam, ben geçen haftaki programlarımdan birinde yoksulluğun eğitim etkilerini ele almıştım sizin gibi değerli bir bilim insanıyla. Şimdi biz okullarda ne yaparız? Beyinleri doyurmaya çalışırız ama biz bedenini doyuramadığımız bir kişiyi Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki o beslenme, barınma, güvenliğin, piramidin daha temelindeki ihtiyacı gideremeden zaten üstteki o beyni doyurmaya gidemiyoruz. Hocam bir başka önemli noktanın altını çizmek istiyorum zaman yönetimi yapmak adına. Siz devam edin lütfen.
Hemen hemen bir şey söyleyeceğim. Son, evet, bedenini doyurmadan ama bu yoksulluk aynı zamanda burada tutamadığımız çocuğu çocuk işçiliğine sürüklüyor.
Hı hı.
Yine TÜİK'in raporlarına bakmak lazım ve ciddi bir, nereden baksanız 720.000 çocuk. Bu da 2019 çocuk işgücü istatistiklerinde bizzat TÜİK'in verisi ve bu can yakıcı, hepimizin canını yakıcı bir durum.
Maalesef. Hocam bir başka can yakıcı nokta, siz programın girişinde Türk eğitim sisteminin ya da Türkiye'nin genel eğitim sorunlarından bahsederken beyin göçünden bahsettiniz. Ben bunun da bir o kadar önemli olduğunu düşünüyorum. Zaman yönetimi adına son iki sorum, bu sondan önceki sorum bu. Beyin göçü sorunuyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Şöyle söyleyeyim, bu da küresel bir sorun aslında. Bir tek Türkiye'nin sorunu değil.
Hı hı.
Ancak diyeceksiniz ki niye önemli görüyorsunuz? Türkiye'de son yıllarda artmaya başladı. Tabii 1960'larda başlamış, vermek istemiyoruz ama bugün derste, fakültede bazı zaman zaman soruyorum öğrencilere. Kim yurt dışına gitmek istiyor? İnanın 50 kişilik sınıflardan söz ediyorum. Belki parmak kaldırmayan 5 kişidir. 45'i gitmek istiyor. Neden? Çünkü çekici bir faktör var. Orada hayatın daha iyi olacağını düşünüyorlar. Arkasından soruyorum, neden gitmek istiyorsunuz? Ve yine öğrencilerden aldığım cevap şu: biz yeterince bu ülkede geçinebileceğimize inanmıyoruz. Yine ekonomik kaygılarla hareket etmek istiyorlar. Ve yine TÜİK verileri de Türkiye'de en fazla 25-29 yaş grubunda arasında bir göç ettiğini. Bu bizim yetiştirdiğimiz kesim gidiyor yurt dışına. Fakat şimdi burada kişisel bir deneyimimden hemen söz edeyim.
Lütfen, lütfen.
2 yıl önce Kanada'da idim. Bir proje dahilinde gittim ve çalışmamı da beyin göçü. Henüz rapora dönüştürmedim ben bu çalışmayı. Bir Türkiye'de bir üniversiteyi bitirmiş, gitmiş. Orada gitmiş olan gençlerle görüştüm. Siz niye geldiniz? Beklediğinizi buldunuz mu? Benim gördüğüm şey, çocuklar, yani gençler, güzel üniversitelerden gitmişler, mutsuzlar.
Aslında bir nevi umut tacirliği. Yani kimse kimseye gül bahçesi vaat etmiyor. Gittiklerinde gerçekten mutsuzlar. Şimdi ve şöyle bir kıyas da yaptılar. Dediler ki bizim aldığımız eğitim, Türkiye'de aldığımız eğitim kalitesiz değildi. Biz bunu gördük. Yarar olduğunu gördük.
Hı hı.
Peki bu çocuklar ne yapıyor? Bu çocuk Kanada için söylüyorum tabii.
Hı hı.
Bu çocukların büyük çoğunluğu eğitim yoluyla gelmişler. 2 yıllık bir yüksekokula yerleşmişler veya dil okulu yoluyla gelmişler. Yani bir şekilde bir bahaneyle oradan çıkmışlar ve daha küçük gündelik işlerde, belki vasıfsız diyebileceğimiz işlerde çalışarak yaşantısını idame ettirmeye çalışıyor. Okul ikinci plana kalmış.
Hı hı.
Çünkü bitirdiği alanla birdenbire ne yapamıyor? İş bulamıyor. Aslında geri dönmek ister misiniz diye soruyorum. Çünkü tersine göç de bir anlamda ne? Bir politika tabii ki.
Hı hı.
Tersine göç politikaları da var Türkiye'de. Dönmek ister misiniz? Evet, bize iyi istihdam koşulları sağlanabilirse biz dönmek isteriz dedi büyük çoğunluğu.
Yok.
Ki kaç tane öğrenciyle tabii bunu yaptım. Bu 100 tane öğrencinin olduğu bir toplulukla bir araya geldim.
Hı hı.
Büyük çoğunluğu. Çok nadirdi kalmak isteyen. Bu da tabii acı bir gerçek. Bir yandan kalmak istiyor ama bir yandan da bu küresel düzenin de tabii bir parçası veya bu dünyanın da bir parçası olmak istiyor. Deneyimini alsın, bilgilensin. Bu harika bir şey. Eğitimini de arttırsın ama tekrar dönsün.
<coughs> Geri dön.
Beklentimiz bu. Ama gençler mutsuz ve biz bu gençleri çekemiyoruz ve bu kayıp devam edecekmiş gibime geliyor mutsuzluğa rağmen.
Hocam işin daha üzücü kısımlarından bir tanesi işte sınıfta yaptığınız o anket çalışması gibi düşünün. Bir sınıfta sorduğunuzda büyük çoğunluğun gitmek istemesi. Galiba buradaki önemli noktalardan birisi şu: gençler ülkeye olan inançlarını kaybetmiş bir vaziyette. Bu gençler bizim geleceğimiz, ülkeyi ayakta tutacak olan insanlar. O psikolojik güven kaybolunca da herhalde onu geri çevirmek de çok kolay bir şey değil.
Evet.
Biz hani hep de böyle insanlarla konuştuğunuzda günlük yaşam içerisinde ya ne oldu ülkede kötüye giden bir şey yok dönüyor. Hiçbir şey olmasa bırakın ekonomik buhranları şunları bunları, bir ülkenin gençlerinin geleceğe dair umutları gitmişse zaten o ülkenin de gideceği anlamına geliyor maalesef bir yanıyla. Bu çok üzücü bir şey çünkü bu gençler bu ülkenin kalkınmasının anahtar noktaları, kilit noktaları. Peki ya örneğin bu beyin göçünü durdurabilmek için ne yapılabilir?
Neler yapılabilir? Tabii bunun için de OECD'nin bazı önerileri var. Önce deniyor ki gençleri eğitim aldığı süre içerisinde o bir alan açarak, yani daha çok staj ya da pratik yapabileceği bir alana kaydırarak, yani istihdam koşulunu devletin artırması ama eğitimde karşılığı olacak şekilde.
Hı hı.
Bir başka öneri de şöyle söyleniyor. Daha çok böyle girişim yapabilecek, kendi işini kurabilecek şekilde sübvanse edebilmek, işte vergi indirimine gitmek, bir süre destek olmak veya teşvik etmek, belli bir süre vergiden muaf tutmak gibi, sigortasını garantilemek gibi gençleri bu şekilde çekici hale getirilebileceğine yönelik politikalar var.
Hı hı.
Tabii bu politika yapıcıların alabileceği çok ciddi kararlar ama ne var?
Hı hı.
Yani elimizde genç nüfus gitti ama şöyle de bir şey var. Bizim gençlerimiz farklı ülkelere gidiyor, daha gelişmiş olan ülkelere gidiyor. Bize gelen de öğrenciler var yalnız. Bir de işin bu kısmı var. Bu küresel hareketlilik, bizimkiler gidiyor ama başka ülkelerden de bize gelenler var. Geçen hafta tesadüfen bir öğrenci geç bir saatte o fakülteden çıktığımda arabaya gel birlikte gidelim dedim. Bir kız öğrenci, turizm fakültesinde okuyorum dedi. Türkçe konuşamadığını fark ettim. Ve ikinci sınıfa gelmiş. Yani yabancı öğrencileri de biz alıyoruz. Nereden geliyorsunuz? Artık şuna alıştık. Iraklı öğrenci, Suriyeli öğrenci, biz bunlara alıştık. Ama ilk defa Arabistan'dan gelen bir öğrenciyle karşılaştım. Yani bir yandan giden var ama bir yandan da gelen var. Ama gelen kişi sizin eğitim sisteminize ne kadar entegre olacak?
Entegre olabilir.
Orası ciddi bir şey. Henüz dil sorununu aşamamış. Böyle de bir küresel bir dalga ve göç diyeyim. <chuckles> Durumumuz bu.
Hocam,
Buyurun.
Sayın Polat, bu küresel dalganın ve göçün içerisinde Türkiye eğitim sisteminin problemlerini konuşuyoruz. Şu an biz yüz binlerce 23 derece izleyicisi izliyor. Hocam son 4 dakikamız bütün bu konuştuklarımızın ışığında, yani beyin göçü, eğitime erişim, okul terkleri, Türk eğitim sisteminin sorunları vesaire vesaire. Sorum şu, başka bir eğitim mümkün mü?
<chuckles> Mümkün olmaması imkansız. Elbette. Yani bunun için alternatif eğitim modelleri öne sürülebilir. Fakat yakın tarihte böyle bir eğitim modelimizin olacağını düşünmüyorum. En azından 30 yıldır eğitimin içerisinde öyle bir şey görmüyorum.
Ben fakülteye başladığımda, 90'larda başladığımda ilk öğrendiğimiz şeylerden biri, kavramlardan biri şuydu. Eğitimde merkeziyetçi mi yapı olmalı yoksa yerele mi kaydırılmalı? Hala onu konuşuyoruz. Fakat yine de merkeziye bir yapıya bağlı olduğumuz için yerelde veya yerelden de artık umudumuzu kestiysek kişisel olarak hareketlerden yanayım. Karşılığını bulur, değer görür görmez ama buna inanıyorum. Önümüzde bir seçim var. Ben ister istemez bazen kulak kabartıyorum. Eğitimle ilgili bir program var mı yerel yönetimlerin diye. Yok. Yok yani. Onlar da daha çok sanki o yoksulluğa ya da ekonomik yapıya bağlı olarak vaatler bunun üzerinden. Geçen hafta hemen birkaç gün önce hatta Bursa'da bir etkinlikte çok güzel bir örneğe denk geldim. Bu da tam yerine oturdu.
Nedir hocam?
Bir halk sağlığı uzmanı bir doktor hanım, bir diş hekimi, başka bir yine bir doktor hanım ve bir emekli avukat, bir avukat hanım emekli olmuş. Yaptıkları iş şu, hepsi birbirinden ayrı. Halk sağlığı uzmanı olan doktor hanımın yaptığı şey şu: akılcı ilaç kullanımını ben drama yöntemiyle 2 yıldır köy okullarında anlatıyorum dedi. Bu mükemmel bir şey. Ulaşabildiğim kadarıyla. Amaç bilinçli bir şey kullanmak. Kimse ona git demiyor. Diğer doktor hanım, diş hekimi olan, yaptığı şey bir diş maketiyle ne yapmak? Dolaşmak.
Hı hı.
Okulları dolaşmak. Farkındalığı artırıyor, bilinç kazandırıyor. Diğer avukat hanımın yaptığı şey de şu: ben masal anlatmayı seçtim kendime. Bakın bu gönüllülük temelinde. Ve ben bir eğitim bilimci olarak aslında kendimden utandım. İnanılmaz bir alternatif bir eğitim modeli. Yani buradan başlatmak zorundayız biz bunu. Hep evet söylüyoruz, biz de eleştirdik. Kesinlikle bunun bir politik düzlemde çözüleceğine inanıyorum eğitimle ilgili sorunların. Bu konuda bu tartışmasız. Ama bu tür alternatif ya da örneklere ihtiyacımız var. Ben kendimden utandım. Aslında hep söylüyorum ama hiçbir şey yapmıyorum. Artık öğrencilerimi buna hazırlamalıyım diye düşündüm. Bizler başlatmak zorundayız böyle bir hareketi. Ama diğer söylediğimiz sorunlar, dediğim gibi bu politik anlamda karar alıcılarla ilgili umarım ve isteğimiz, beklentimiz de zaten daha iyi, daha yaşanılır bir Türkiye mümkün mü? Mümkün. Daha iyi bir eğitim mümkün mü? Elbette mümkün.
Aslında hocam onu ilginç bir başlıkla vermek gerekir.
yapılabilir.
İlk başta mümkün değil. Biz genelde de örneğin yıllardır 25 yıllık bir eğitim köşe yazarı olarak yazılar yazarken başka bir eğitim mümkün, alternatif bir eğitim mümkün vesaire diyoruz. Ben şöyle vermeyi öneriyorum manşete. Başka bir eğitim mümkün değil deyip işte ünlemi koyup tırnak içerisinde verip insanların biraz ilgisini çekip programa <laughs> alalım. Çünkü yani tabii ki umut vermemiz lazım eğitimciler olarak ama maalesef Türkiye'nin geldiği eğitimin de geldiğimiz nokta da bu. Hocam son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler yoksa bitireceğim ben uygun görürseniz.
Ben, <clears throat> evet, gençlerimizin büyük çoğunluğu gitmek istiyor ama onların gözlerini pırıl pırıl gördüğüm zaman umudum hep tazeleniyor. Eğer burada yaşayacaksak, birlikte yaşayacaksak güzellikleri beraber artırabiliriz. Söyleyeceğim şey son olarak bu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun, var olun.
Evet sevgili 23 derece izleyicileri, Bir Türkiye Hepimizin, Eğitim Hepimizin programının daha sonuna geldik. Son ayların sadece Türkiye'nin değil aynı zamanda dünyanın en fazla takip edilen haber sosyal mecralarından 23 derece ekranlarında bugün önemli bir konuğum vardı. Profesör Doktor Selda Polat hocamız ile Türkiye eğitim sisteminin problemlerini konuşmaya çalıştık. Okul sisteminin dışındaki çocuklar nerede dedik, beyin göçünü sorguladık ve en son tırnak içerisinde başka bir eğitim mümkün değil dedik. Aslında mümkün ve o umudu yeşertmek gerekiyor. Evet, Türkiye'de haftada bir düzenli yayınlanan eğitim programı olmamasına rağmen haftada 14 çekim 7 yayınla Türkiye'nin eğitimini yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek 23 derece ekranlarında büyük bir coşkuyla, umutla, heyecanla konuşmaya devam edeceğiz. Dünyayı ve Türkiye eğitim kurtaracak. Ben Şahin Aybek. Herkese iyi ve eğitimli bir gün diliyorum. Bilimle kalın.